Merhabalar, Şırnak Gençlik Merkezi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben de müzik eğitmeni olarak bağlama hocası İshak Türkmen. Bugünkü dersimiz e, egzersiz, bir de nota olacak. Birkaç tane nota, bir de egzersiz olacak. Evet arkadaşlar, pena tutuşumuz böyle düzgün olması lazım. Baş parmak bir de e, işaret parmağı arası. Bir de bu orta e, baş parmak işaret parmağı ortası dört, bir, iki, üç, dördüncü perde hizasına denk gelmesi lazım. Denk geldiğinde ondan sonra ilk önce alt telimiz boştayken çaldığımızda re oluyor. Orta, sol, üst tel, la. sekiz notamız var. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Şimdi onları çalacağız. İlk baştan e, sol geliyor. Solumuz orta tel boş çal, e, çalıyoruz. Ondan sonra işaret parmağı üçüncü perde la. E, üçüncü notamız e, sol, la yaptık. Si. Si de beşinci perde yüzük parmağı. Ondan sonra do'ya geçiş yapacağız. Üst tel baş parmak dördüncü perde. Re'ye geçiş yapacağız. Alt tel re üçüncü perde işaret parmağı. Ondan sonra dördüncü perde orta parmak fa. En son sol kaldı serçe parmağı yedinci perde. Evet arkadaşlar, biraz da yavaş çalalım o sekiz notayı. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Her bir notaya bir parmak düşüyor. Her bir nota bir vuruş düşüyor. Bir alt bir yukarı. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Evet arkadaşlar, bir egzersiz de göstereyim. Mi, sol, fa, sol, fa diyez, sol. bir, dört, iki, dört, üç, dört. dört parmak çalışacak. Mi, sol, fa, sol, fa diyez, sol. Yani bir, dört, iki, dört, üç, dört. bir, dört, iki, dört, üç, dört. Sırayla gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersin sonuna geldik. Bir dahaki derse görüşürüz. Hoşça kalın.